Camdaki Kız analiz videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Camdaki Kız dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Analiz ve tahmin videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Camdaki Kız dizisinin yeni bölümünde Nalan şok üstüne şok yaşayacak. Yeni bölümde Türkan her ne kadar Hayri'nin hayatında başka bir kadın olduğunu söylese de Nalan buna inanmak istemeyecek. Çünkü Nalan hiçbir şekilde Hayri'ye toz konduramayacak. Yeni bölümde Nalan Hayri'yi takip ederek gerçekleri öğrenmeye çalışacak. Laz kızı ve Hayri birlikte olacaklar. Laz kızı Türkan'ın evine gidecek ve Hayri ile birlikte olduğunu söyleyecek. Zor durumda kalan Hayri Nalan'a gerçekleri itiraf edecek. Nalan Hayri tarafından bir kez daha ihanete uğrayacak. Gerçeklerle yüzleşen Nalan Hayri'den boşanma kararı alacak. Hayri ise bu duruma pek sıcak bakmayacak. Laz kızı Hayri'ye Nalan'dan boşanması için baskı yapmaya devam edecek. Hayri'nin başı Laz kızı yüzünden belaya girecek. Analiz videomuz bu kadar, bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.